Evet, herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Ege Mavi çekim yapıp e, size karavan kamp yeri, Boğaz Kamping'i tanıtacakmış. Evet Deniz Hanım. İyi bayramlar diyebilirsin mesela. Buraya bakalım.
İyi bayramlar canlarım. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Evet Yasemin Hanım.
İyi bayramlar.
Evet Ege Bey sizde. Buyurun mikrofonunuzda.
İyi bayramlar.
Mikrofonunuzu alın, siz tanıtıma geçin.
Tamam.
Kahvaltı yapıyoruz. Buyurun.
Görüşürüz. Evet. Boğaz Camping'in kamp yerindeyiz. Evet. İşte şu an karavanımızın yanından çıktım. Gidiyorum. Ee, karavan yerleri birbirine böyle şeyli. Ne çok yakın ne çok uzak. Orta. Şurada göl var. Bazen böyle tekneler, tekne turlarından tekneler falan geçiyor. Ee, karavan yerinizi hem çadır hem karavan, bir de otel var. Ee, şu an lavabolara gidiyoruz. Ee, evet, yemyeşil bir alan. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Ee, başka lavabolarımız şu tarafta. Karavan yerlerinin hem su hem de elektrik olmak üzere iki tane yeri vardır. Ee, evet. Şimdi şurada böyle karavanlarımız ve çadırları var. Bura, şimdi size gölü göstereyim. Ve bu denizde, bu gölde şeyler var. Böyle balık çiftlikleri falan var. Çok büyük olmasa da büyük. Evet. Böyle. Bu kadar. Şurada balık çiftlikleri. Evet. Öbür videoda görüşürüz.